Selam arkadaşlar. Sorumuz polinom ve türev ilişkisiyle ilgili. Şu şekilde Px ve Qx birer polinomdur. P üssü x eşittir Q üssü x olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Px ve Qx polinomları için P'nin türevi ile Q'nun türevinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Hangileri daima doğru olur? Örneğin Px ile Qx birbirine eşittir demiş birinci öncül. Biz Px polinomunu mesela beş x artı üç alsak, Qx polinomunu da beş x eksi üç alsak, her ikisinin de türevi beşe eşit olacak. Birbirlerine eşit olmaları bakın gerekmiyor türevlerin eşit olması için. Birinci öncül her zaman doğru değildir. Px ile Qx'in farkı bir gerçel sayıdır. Evet, Px ile Qx'in farkını aldığımız zaman madem türevleri eşit, sonuçta mesela bu iki polinom için düşünecek olursak Px eksi Qx ifadesi altıya eşit olacak bir gerçel sayıdır. Doğrudur. Px ile Qx polinomları aynı derecelidir. Evet, aynı dereceli olması lazım ki türevleri de birbirine eşit olsun. Bu da doğrudur. Cevabımız iki ve üçtür. D seçeneğidir arkadaşlar.